Siz de hep diyorsunuz ki abla evini hiç görmedik. Evine bakabilir miyiz diyorsunuz. Ben size gösteriyorum. Böyle bir tane evim. Yine aldım tabii ki de. Yine almadım da duruyordu. Şu görüyor zaten, görürsünüz. Belli oluyor. Arkadaşlar siz eğer petlerime bakmak istiyorsanız doğru videoyu açmışsın. Şimdi size buraya gösteriyorum. Şimdi böyle. Şimdi konuşayım gitti bu arada. Başka birisine verdim. O, takipçim bilmiyorum, ona verdim. Şöyle göstereyim. Panda, bunu özellikle bunu seviyorum. Bunu da seviyorum. Bu. Şimdi şuraya bakalım. O kadar da fazla değil yani. Neden birleştirmiyorsunuz arkadaşlar şunu ya? Neden bilmiyor admin ya? Admin benim çocuğum. Yüzü geçmişim. 107 olmuşum galiba. Tamam. Baktırdım. Şimdi arkadaşlar hayvanı çıkardım. Şimdi arkadaşlar bazıları insanlara dolandırmaya çalışıyor. Ama şöyle sizinle bunu yapacağız. Her gün yeni bir tane video çekiyorlar arkadaşlar. Her gün ve her gün her gün. Şimdi şuraya açalım aç önce. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şimdi biz de PKX'de insanlarla pet takacağız. Bakalım biz dolandırmak istiyor mu diye. Bakalım. Ama şunu açayım aç önce. Açayım ben, neden açmamışım ya? Satmayayım ben. Arkadaşlar böyle kişiler var işte. Böyle dolandırmışlar, bildirecekler arkadaş olduktan sonra belki de, nereden biliyoruz? Yani öyle. Bitti. Nerede pet takas? Ne oldu ya? Başka bir seviye atladı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz pet takas yerine. Şöyle girelim buraya. Giriyoruz. 2019 pet. Ya arkadaşlar burada çok da şeyler var ama şuna sunayım bir, belki bu güzel bir şey verir. Belki de kabul eder. Belki de kabul etmez. Çantamı görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Çok severek bunu ona olduğuna bakmayın siz. Bir tane masaya harcadım. Sunayım bunu.
Arkadaşlar bu arada buraya petimiz biniyor. Petimi çıkartmadığım için en sevdiğim petimi çıkartayım. Dur. En sevdiğim petim bu. Bak oldu, siz buna bakmayın. Oturdu. <laughs> Oturdu gördüğünüz gibi. Çok seviyorum oturması ya. Çok tatlı değil mi? Görsün arkadaşlar, çok tatlı. Görsünler, kıskansınlar. Şaka yaptım. Niye kıskansınlar? Şuna söyleyeyim, benim o kediyi almam lazım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ona ilk de şunu sunacağım. Belki bir şey koyar. Kabul eder. Biraz daha <laughs> Panda istiyor galiba. Okumadım, bilmiyorum. Şunu sunayım. Binek zaten. Bundan sonra 12 binek değil. Sunayım. Dur şunu arkadaşlar. Ona geri sunayım bakalım ne var. Sunacak. Onun diğer verdiğini istiyorum. Ay şunu sunayım ya, bunu ya. Sunmadım ya arkadaşlar. İstiyordur belki. Efsanevi sunayım biraz. En sevdiğim pet, koyduğum petler en sevdiğim petler arkadaşlar. O yüzden zaten vermeyeceğim de. Ama efsane bir şey koyarsak tabii ki de vereceğim. Bunu çok seviyorum. Aa, bunu yanlışlıkla koydum. Şunu sunayım. Ya. Dur arkadaşlar, geri sunayım şey diye. Al. Aa, sana bir hediyem var diyor. Soru işareti koyduğu için. İyi.
Eşyalarını topla.
Ben yapıyorum ellerimle. Şu an oynuyorum. Arkadaşlar hiç kimse kabul etmiyor. PTKS edemedik de onunla. Ettik. Verdim mi bakayım be. Var mı? Vermemiş. Bir şey ver. Aa, ilk defa sunu bir bana. Aa, arkadaşlar bak şunu istiyorlar. Bunu sunayım. En sevdiğim petlerim bunlar. Ona sunayım, belki kabul eder. Aa, botası varmış. B. Bo, o, bo. T. Arkadaşlar ben yine bir şey yazıyorum. Ta, ta, t, t. T. Arkadaşlar t lazım bana, t. Bota yazacağım. Ta. Bota. Bota. Bota, bota, bota. Bota istiyorum arkadaşlar. Bota yazdım. Botanın ne olduğunu biliyor musunuz? Yanındaki olan çocuk. <laughs> Hayır, PTK yerinden çıksak mı ki ya? Arkadaşlar şu benim eski petim yeşil. Çok istiyorum arkadaşlar. Şuradan ben istiyorum ya. Ben nasıl satabildim ya onu? Satamadım da ona nasıl verebildim ya? Ben başka birisine onu. Çok kötü ya. Arkadaşlar bay bay.